Günaydın Ali Arman. Ee, bana otel odasında video çek, çek diyordun. Şimdi sana otel odasını tanıtacağım. Video çekeceğim. Sen de izlersin bunu. Bak, böyle kapıdan giriyorsun buradan. Şurada kapı var. Dışarıdan giriyorsun. Burada tuvalet ve banyo var. Tamam mı? Ondan sonra burası da otel odası. Burada bir tane yatak var. Burada telefon var. İşte buraya eşyalarını koymak için bir sehpa gibi bir şey yapmışlar. Ondan sonra bir tane televizyon var. Çok fazla izlemedim ama. Sonra pencereden dışarı bakıyorsun. Burası da Balıkesir'in merkezi meydan. Şu karşı tarafta gar var. Tren garı. Şu ortada bir, tane bir tane Burger King var. Ondan sonra aşağıda bir tane karavan var bak. Burası da itfaiye. Balıkesir İtfaiye Başkanlığı yazıyor. Önünde bir tane küçük park var. Orada otobüs durakları falan var. Burası da gördüğün gibi Balıkesir'in meydanı.